Cenab-ı Hak müsaade eder. Görüntü zulüm olur, şer olur ama onun arkasında öyle hikmetler var ki onu ancak Allah bilir, ahirette de bize bildirir. Hikmet ehli insanlar da onu görür ve bilir. İbrahim Hakkı Hazretleri o yüzden der ki demen için şu şöyle. Çok defa deriz değil mi? Bu niye şöyle? Bu niye böyle? Böyle deme. Yerincedir o öyle. O tam yerinde olması gereken yerde. Çünkü Allah ona müsaade etmiş. Var sonunu seyreyle, sabreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir sonunu seyret, bir bak hayır mı şer mi ondan sonra karar ver. Büyük bir zat yolda giderken bakıyor ki bir çocuğun gözleri kör görmüyor. Diğer arkadaşları oyun oynarken o kenarda oturmuş mahzun bir şekilde oturuyor. Evliyaullah'ın rikkatine dokunuyor, şefkatine dokunuyor. Diyor ki keşke ya Rabbi bu çocuğun da gözü açık olsa da arkadaşlarıyla oynasa. Nazlı niyazlı bir kul olduğu için Cenab-ı Hak duasını kabul ediyor. Hem de ibret için o çocuğun gözünü açıyor. Gözü açılan çocuk aradan zaman geçiyor. O zat aynı mahalleden geçerken bakıyor ki herkes oyun oynarken o çocuk elinde bir şiş, o zaman evlerde çeşme yok, derelerden su getiriliyor. Tulumla su getirenlerin o şişi vuruyor, çubuğu tulumunu deliyor. O zaman anlıyor ki Cenab-ı Hak her şeye hayırlısını ve layıkını veriyor. Onun diyor hikmetine itimat et, rahmetini ittiham etme. O seni senden daha fazla düşünür. Kendi elini açıyor çocuk, çocuk için dua ediyor. Ya Rabbi en hayırlısını sen biliyorsun diyor. Çocuğun gözü kapanıyor, millet rahat ediyor, çocuk da kurtuluyor, zulümden kurtuluyor. Belki o haliyle, o ahvaliyle cehenneme gidecek. Allah ona rahmet ediyor, gözünü ona vermiyor bak. Bu olaya nasıl zulüm diyebiliriz ki biz? Bu noktada, bu mihvalde bakıldığı zaman Cenab-ı Hak bütünüyle hadisata bakar, neticeye göre muamele eder. Ama muhakkak altında hikmet, rahmet, adalet boyutu muhakkak ama muhakkak vardır.